Mevlana Fihi Mafihinde, başkasının eserinde değil, kendi eserinde. Fihi Mafihinde Sadreddin Konevi'ye alçak kafir gibi bir tabir kullanıyor. Onu tekfir ediyor. Dolayısıyla şimdi bunu yazdıktan sonra Mevlana Sadreddin Konevi'den bir sene önce öldü. Mevlana ölünce Sadreddin Konevi'yi öne sürüyorlar. Sadreddin Konevi'ye onun cenaze namazını kıldırmaya çalışıyorlar. Fakat Sadreddin Konevi de bil mecburiye öne geçiyor. Bayılma numarası yaparak namazı kılmayıp geriye alıyorlar. Şimdi Mevlevi kaynaklar diyorlar ki, diyor Mevlana'nın ölümüne o kadar teessür etti ki teessüründen bayıldı. Halbuki siz bana kafir derseniz ben sizin cenaze namazını kılmam. Gayet tabii bir şeydir. Dolayısıyla böyle bir şey yok. Sadreddin Konevi böyle bir numara çekerek cenaze namazını kılmıyor.